Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye yerel seçimlere doğru giderken, muhalefet kanadında ise kriz büyüyor. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in seçimlere kendi listelerinden gireceklerini söylemesinin ardından gözler adaylara çevrildi. İzmir adayını açıklayan Meral Akşener'in Ankara ve İstanbul için ise blöf yaptığı söylendi. Fox T V ekranlarında katıldığı bir programda konuya dair konuşan Akşener şu açıklamayı yaptı. Hayır, blöf yapmıyoruz. iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra oturduk ve milletimizle, partililerimizle konuştuk. Alınan karar seksen bir ilde kendi adaylarımızla seçime girmek. Daha önce bilindiği gibi Sayın Kılıçdaroğlu'ndan on beş milletvekili istemiştim. iki bin on sekizdeki seçime yalnız girecektik ancak bu nedenle ittifak içinde girmiş olduk. Ancak sonraki süreçte bu durum, biz olmasaydık İYİ Parti olmazdı noktasına geldi. Bunu C H P yöneticilerinin bir kısmı da dahil olmak üzere C H P mensupları yaptı. Bu açıklamanın ardından eski C H P'li Mehmet Sevigen, İYİ Parti'nin İstanbul'da aday olarak Muharrem İnce'yi göstereceğini iddia etti. C H P'li eski Devlet Bakanı Mehmet Sevigen, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in seçimlerde "çok şaşıracaksınız" diye sinyalini verdiği İstanbul adayının Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce olacağını iddia etti ve şunları söyledi. Abartmıyorum. Meral Hanım böyle iki ileri davranıyorsa çok üzülürüm. Son dönem Muharrem Bey'le görüştüler. İstanbul'da ittifak yapalım diyorlar. İstanbul'da ittifak yapacaksa İYİ Parti ve Memleket Partisi, çok şaşıracaksınız, dediği aday bana göre Muharrem İnce'dir. Muharrem İnce ve Meral Akşener, iki hafta önce İYİ Parti Genel Merkezi'nde bir araya geldi. Bir saat süren toplantıdan sonra herhangi bir açıklama yapılmadı. Ancak İnce, katıldığı bir televizyon programında bu görüşmeye dair konuştu ve ortak bir yanımız var, dedi.